Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere başarılı oyuncu Talat Bulut hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Talat Bulut 23 Mart 1956 tarihinde Kars'ın Sarıkamış ilçesinde dünyaya gelmiştir. Eğitimini Hacettepe Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünde sürdürürken 2. sınıfta yarıda bırakmış ve sanat yaşamına 1975 tarihinde Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Dimitrov adlı oyunla sahneye çıkarak başlamıştır. Uzun süre AST bünyesinde çalışan sanatçı, Türkan Şoray'ın teşvikiyle kamera karşısına geçerek Hazal filmiyle sinemaya adım atmıştır. Bir dönem Türk sinemasının üretkenliğinin azaldığı dönemde etkinliklerine ara vermiştir. Kaliteli filmlerde oynamayı tercih eden Talat Bulut, halen sinema ve dizi filmlerinde rol almanın yanı sıra seslendirme çalışmaları da yapmaktadır. Geniş izleyici kitlesiyle tanışmasına neden olan film Manisa Tarzanı'dır. 2018 tarihinde Fox'ta yayınlamaya başlayan Yasak Elma dizisinde başrol karakteri Halit Ergun'u canlandırmıştır. Ve 2020 senesinde senaryo gereği diziden ölerek ayrılmıştır. Talat Bulut'u daha yakından tanımak için verdiği röportajlardan ona daha yakından tanımaya çalışacağız. Sizin için pandeminin en zor kısmı neydi sorusuna Talat Bulut şu şekilde yanıt vermiştir. Kızım Hazal Amerika'da üniversite okuyor. Yaklaşık bir senedir kızımdan ayrı kalmak zorunda kaldım. Onu göremedim. Ne o gelebildi ne de ben yanına gidebildim. Bir baba olarak ilk defa bu kadar kızıma hasret kaldım. İnşallah yakında dönecek, bunun için gün sayıyorum demiştir. Yasak Elma dizisinde canlandırdığınız Halit Ergun karakteri ölünce sizin de deyiminizle kimi için cenaze töreni, kimi için düğün yemeği gibi oldu. Her şey yolunda giderken neden diziden ayrıldınız sorusuna 85 bölüm oynadığım bir karakteri zirvede bırakarak veda ettim diziye. Senaristler ve yapımcı Halit karakterinin ölümünden sonra başka bir yöne evrilebilir miyiz diye düşünmüş. Bu yüzden de kimi için cenaze töreni, kimi için düğün yemeği oldu. Benim açımdan Halit karakteri seyirciyle tadında bir yerde vedalaştı demiştir.
Bence sizdeki sihir oynadığınız her karakteri yeniden yaratmanız. Karakter adeta gerçeğe dönüşüyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz sorusuna. Tüm bunlar tiyatro pratiğinden geliyor. Tiyatro kuramlarında senaryo nasıl çalışılır, bir karakter nasıl yaratılır açıkça belirlenmiştir. Dizide her oynayan yaptığını oyunculuk zannediyor. Çoğu oyuncu da televizyonda yaptığı iş ertesi gün reyting aldığında bunu başarı sanıyor. Sosyal medyadaki profilinizde aktörlük kendini yeni yeteneklere zorlamaktır diye bir cümle yazmışsınız. Oyunculukta eğitimli ya da alaylı diye bir ayrım var mı sizce sorusuna? Elbette var. Eğitimli birinin ayrıştığını çok net olarak görürsünüz. Karakteri çözümlemesi artık tekniğe dayanmıştır ama alaylı biri deneyiminden yola çıkarak bunu biçimlendirmeye çalışır. Aktör olmak için yetenek alt bir temeldir. Shakespeare'in bir sözü var. Dünya bir tiyatro sahnesi ve herkes oyuncu. Yani herkeste bir yetenek var ama yeteneğini alt metin hazırlayarak geliştiriyorsun. Bu da bilgiyle, eğitimle, öğrenmeyle orantılı bir şey demiştir. Her hafta kısa sürede uzun bölümler çekilen bir dizide yaratıcılık ne kadar ön planda olabiliyor sorusuna, teknik çözümlemeyle işleri hızlandırmak zorunda kalıyoruz. Her hafta 140 dakika çekilmek zorunda kalınan bir dizide yaratıcılık ön planda olamıyor. Her hafta gelen bölüm senaryosunu senaristlerle, yönetmenle tartışmaya fırsat bulamadığımız için de olabilecek tatsızlıklara izin vermiyorsunuz. Çünkü gerçekten vakit kaybı. Karşı tarafın söylediğine he he diyorsunuz. Halbuki bir karakterle ilgili yaratıcılığını geliştirmek yerine bu durumda olmak çok zor ve üzücü. Kuram yaratıcıların kemiklerini sızlatıyoruz ama yapacak bir şey yok. Birçok projede çok farklı karakterleri oynadığınız için size Yeşilçam'ın binbir suratı denildi. İçinizde kalan, oynamak istediğiniz bir karakter var mı sorusuna, İlla oynamak istediğim bir karakter olmadı. Canlandırdığım karakteri ne kadar gözde bir karakter haline getirebilirim, ne kadar ilginç bir karaktere dönüştürebilirim diye düşünerek hareket ettim. Her şeye rağmen filminde rolüm gereği 19 kilo almıştım. Abuzer Kadayıf'ta Abdo diye bir karakter yarattım. Bu ve bunun benzeri bir sürü filmimi sayabilirim. Hatta en uç örnek şu: Şehir Tiyatroları Genel Müdürü beni yakından tanıyan biridir ve filmi seyrettikten sonra Talat Bulut hangi roldeydi ben çıkaramadım diye sormuş. Bunları televizyonda yaşamak mümkün değil demiştir.
Sizin döneminizden olan birçok oyuncuyu bugün ekranlarda göremiyoruz. Yeni nesil çoğunu tanımıyor. Nasıl oldu da siz bu kalıcılığı sağlayabildiniz sorusuna, Yeşilçam'da bir üslup ve yaratıcılık vardı. Türkiye'deki insanı anlatan samimiyet vardı. Bu yüzden de çok seviliyordu. Aynı sevgiyi Yeşilçam oyuncularının üzerinde de görebiliyorduk. Ben de onlardan biriydim. Yeşilçam oyuncularını televizyonda göremememizin nedeni yapımcıların ve televizyoncuların tercihi. Ben kritik bir dönem çizgisiyle karşılaştım. Saçlarım beyazlayınca bu adam yaşlandı dediler ama bugün ekranda ne kadar karizmatik olduğum konuşuluyor. Bir başrol oyuncusu olarak Yeşilçam'ı temsil eden son kuşağım ve herkes şunu bilmeli ki Yeşilçam'ın televizyona emanet ettiği tek yadigar benim. Ölünceye kadar da bunu sürdüreceğim demiştir. Bazıları dijitale yapılan dizileri daha özgür buluyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz sorusuna. Bundan 6 ay önce dijital platformlarda her türlü serbestlik ve özgürlük vardı. Anlatmak istediğiniz hikayeyi tüm çıplaklığıyla anlatabiliyordunuz ama bu dijital platformlarda artık RTÜK kurallarına göre hareket etmek zorunda. Televizyona yaptığınız dizilerle dijital ortama yaptığınız diziler arasında bir fark kalmadı. Tek fark sürenin kısalması oldu. Bir de reytinge bağlı olarak iş yapılmıyor. 10-12 bölümlük senaryolar hazır bir durumda ve siz onu çekiyorsunuz. Elbette dijital platformlar bu anlamda daha cazip. Sanatın gidişatına dair endişeleriniz var mı? Türkiye'de sanata gerçek manada önem verildiğini düşünüyor musunuz sorusuna. Türkiye'de bugünkü sistem içerisinde sanata, edebiyata, resme, müziğe, sinemaya, tiyatroya çok ihtiyacımız var ama maalesef sistem sanatın yok olması için her türlü koşulu sağlıyor. Bir yasak geldiğinde ilk olarak sinema ve tiyatro salonları, konser alanları kapanıyor. Bir ülkenin dili sanat ve kültürle oluşur. Bunu oluşturacak alanları da kısıtlamak yerine özgür bırakmak ve sürdürebilir hale gelmesini sağlamak lazım. Aslında çok umutsuzum. Düşünsenize Atıf Yılmaz, Muhsin Ertuğrul, Nazım Hikmet, Yılmaz Güney, Abidin Dino, Ruhi Su, Aşık Veysel gibiler bir daha dünyaya gelmeyecek. Yeni jenerasyon sizin değerinizi biliyor mu? Tecrübelerinize saygı gösteriyor mu sorusuna. Elbette saygı göstermeleri gerekiyor. Benim set disiplinine ve ahlakıma bakıp örnek almalı ama onlar kendilerini daha popüler yapmak ve sosyal medya takipçilerini arttırma peşindeler. Azınlık da olsa mesleğini ciddiye alanlar var ama yeterli mi? Asla. Bu durum düzelir mi? Asla.
Yeşilçam'da en çok neyi özlüyorsunuz sorusuna ise herkes dayanışma içindeydi. Bir samimiyet ve bir paylaşım vardı. En önemlisi de eğer Anadolu'da film çekiyorsak oranın yaşam koşullarına uyum sağlıyorduk. Şartlar hayli zorluydu. Ağrı'da Derman filmini çekiyorduk. Rahmetli Tarık Akan ve Hülya Koçyiğit oynuyordu. Yönetmen Şerif Gönen'di. İnşaat halindeki bir bina bize otel olarak sunulmuştu. Odalarımızda su bile yoktu. Hamama gitmek de mümkün değil. Bu yüzden 45 gün yıkanamamıştım. Öğlenleri yemek olarak ekmek arası helva ya da domates, peynir yiyorduk. Hiç kimse koşullara itiraz etmiyordu. Çünkü amaç iyi bir film yapmaktı. 64 yaşındasınız ve hala sosyal medyada 30 yaşında biri belki sizin kadar hayat dolu değildir sorusuna içimden geldiği gibi yaşıyorum diyerek yanıt vermiştir. Talat Bulut hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.